2024-2025 meselesi Özgür Bey çok uzadı, uzadıkça da kafalar karıştı. Son derece de önemli, çok da dikkat edilmesi gereken bir nokta ve konu. İşte 2024'te mi 2025'te mi emekli olmalıyım sorusu hala gelmeye devam ediyor. Siz aylardır bununla ilgili bilgiler aktarıyorsunuz. Ama herkes için durum farklı. Bunu da söylüyorsunuz. Çok da az bir zaman kaldı artık. Ne yapmak lazım? Nedir son durum?
Evet, gerçekten çok önemli. Çok kişiyle görüştüm. Aylığı çok yüksek, emekli aylığı çok yüksek olan kişilerle görüşüyorum. Ortalama emekli aylığı ve çalışırken ortalama ücreti olan kişilerle görüşüyorum. Nasıl bir yol izleyeceği konusunda insanların kafası karıştı. Bugün biraz daha örneklerle anlatmaya çalışacağım. Türkiye'nin dört bir yanından bize ulaşan herkese çok teşekkür ediyorum. Ofisimizi arayanlar, WhatsApp'tan yazanlar, birebir bizimle görüşenler ve bizden görüş alarak bu süreci devam ettirmek isteyenler çok fazla. Herkese çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bize güvendikleri için gelenler, arayanlar, soranlara çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte çok akılcı ve mantıklı hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü emekli aylığında düşme var mı? Var. Koşarak gidip emekli olalım mı? Orada bir duralım. İyi bir değerlendirme yapalım. Bu değerlendirme sonrasında emekli olup olmayacağımıza karar verelim. Memurlar beni çok arıyor. İlk önce memurları biz ikiye ayırmıştık. 1-10-2008'den önce devlet memuru olanlar, 1-10-2008'den sonra devlet memuru olanlar. 1-10-2008'den önce devlet memuru olanları ilgilendiren bir durum yok. Altını çizerek söylüyorum. 1-10-2008'den önce devlet memuru olanları 2024 mü, 2025 mi, emekli aylığında %30 kayıp olur mu diye ilgilendiren bir durum yok. Peki kimi ilgilendiriyor? Banka çalışanlarını, SSK çalışanları, Bağkurlar, 1-10-2008'den sonra devlet memuru olanları çok yakından ilgilendiriyor. Örnekler vereceğim bugün programda. Örnekler üzerinden de gideceğiz. Kim, nasıl, ne şekilde hareket etmelinin örneklerini de vermeye çalışacağım. Şimdi basında şöyle bir haberler var. 4 yılda paranızı amorti edersiniz. 5 yılda paranızı amorti edersiniz. 6 yılda paranızı amorti edersiniz. Bu doğru mu? Şebnem Hanım, hesaplamaları ortaya koyalım. Doğru mu değil mi? İnsanlar bunu bilerek hareket etsinler. Rakamlar üzerinden gidelim.
Tamam.
Biraz önce bir banka müdürüyle görüştüm. Bakın, 2025 yılında kendisinin emekli aylığı, emekli olursa şayet 80 bin lira emekli aylığı olacak. Hesaplamasını yaptık. 80 bin lira. Emekli olmazsa 60 bin lira.
60 bin lira ve yüksek rakamla çalışıyor. Her ay artış da olacak. Şimdi düz bakkal hesabı hesaplama yapıp bu oranları ortaya koyan kişiler bu durumda olanları yanıltırlar. Mesela bu kişi bakın en yüksek rakamla çalışıyor. Şu anda en yüksek rakamla çalışanın aylığı ortalama 450 lira artar. Önümüzdeki yılda yaklaşık 600 lira artar. Biz 600 lira artacağını varsayalım. Emekli olmamış. 80 bin lirayı elinin tersiyle itmiş. 60 bin lira sistemden aylığını görüyor. Bu kişi 60 bin lirayla Haziran ayına kadar çalışmış olsun. 2025 Haziran ayı ilk önce. 2025'in 6. ayına kadar 600 çarpı 6 3600 lira kendisinin 60 bin lirası artar ve 63.600 liraya çıkar. 80 bin lira sabit kalır. Ama 1 Temmuz'a girildiği zaman enflasyon farkı verilir. Büyük ihtimalle 2025 yılının Temmuz ayına gelindiğinde de %10 gibi bir enflasyon farkı çıkar. Bu durumda da sistemde emekli olmadığı için alamayacağı, cebine girmeyen fakat göreceği emekli aylığı 63.600 liraya %10 enflasyon farkı gelse 1 Temmuz'da 69.960 liraya çıkar. Ama emekli olmuş olsaydı 80 bin lirası %10 gibi bir artışla 88 bin lira olacaktı. Çalışmaya devam ediyor. Bakın ilk başta 20 bin lira bir fark var. Şu anda 20 bin lira fark var. 6 ay sonra 88 bin eksi 69.960 dediğimizde 6 ay sonra aradaki emekli aylığı farkını 18 bin liraya kadar düşürüyor 6 ayda. Sonrasında çalışmaya devam ediyor. Bir 3600 lira daha aylığında en yüksek rakamla çalıştığı için 600-600'den 6 ay daha 3600 daha eklendiği zaman 69.960 lirası bu sefer 2025 yılının Aralık ayının sonunda 73.560 liraya çıkıyor. Diğer taraftan 88.000 lira sabit kalıyor. 2025 yılının Aralık ayı geldiğinde aradaki farkı, başlangıçta 20.000 lira olarak başlayan aradaki farkı 14.440 liraya kadar düşürüyor. Ama yine emekli olmayıp 2026'nın ocağına sarkarsa 2026 yılında da en az %20'lik bir kayıp olur. Böyle devam ederse enflasyon oranlarını açıklamaya TÜİK. Bu durumda da 73.560 liraya ulaştırdığı, çalışarak ulaştırdığı, cebine girmeyen emekli aylığı 2026'nın ocağına girerken %20 değer kaybeder en az. Buna %10 da enflasyon farkı eklense 64.732 liraya düşer. Diğer taraftan 88.000 lirası ise 96.800 liraya çıkar. Aradaki fark 64.732, 32.000 liraya çıktı aradaki fark. Nasıl bu durumda olan kişi 4 yılda parasını amorti edecek öyleyse? Şöyle hesap yapıyorlar. Diyor ki şu anda 450 lira artıyor sizin diyor. Çarpı 12 yılda 5400 lira artış var diyor. Bunu kenarıya yazıyor. Farkınız ne kadardı şu anda kaybınız diyor. 20 bin lira kayıp var. 20 bin bölü 5400 yaptığında diyor ki siz ortalama 3.7 yılda paranızı amorti edeceksiniz. Bu hesap %100 yanlıştır. Bırakın parasını 3.7 yılda amorti etmeyi. Şu anda 20 bin lira olan fark 2026 Ocak ayında 32 bin liraya çıkıyor.
Daha da artıyor.
Daha da artıyor. Bakan ne demişti? Çalışın, daha yüksek emekli aylığı alacaksınız. Çalışınca daha yüksek emekli aylığı alınıyor muymuş?
Hayır canım, yok öyle bir şey. Yani öyle bir şey yok.
Ama tabii burada şunu da değerlendirmek lazım. Şimdi diyelim ki ben en yüksek rakamlardan örnek özellikle veriyorum.
Hı hı.
Çalışan kişinin 250 bin lira aylığı var. Emekli olsa 80 bin lira alacak. Bu kişi 250 bin eksi 80 bin dediğimizde çok ciddi oranda Şebnem Hanım gelir kaybına uğruyor. Yani aylık bazda da 170 bin liralık bir gelir kaybına uğrayacak.
Tabii canım.
Yani emekli olduktan sonra bir daha çalışmayacaksa aynı yerde ya da başka yerde çalışmayacaksa 170 bin çarpı 12 yıllık 2 milyon 40 bin liralık da bir gelir kaybına uğruyor. Şimdi şöyle bir durum olabilir.
Oo.
Geliri iyi, emekli aylığında düşme olsa bile 4 yıl boyunca çalışsa 8 milyon 160 bin lira ekstra cebine para girer. Emekli olmadığı için. Bu durumda tasarrufa yönelebilirse bu işten avantajlı çıkar. Aylığında düşme olur. Evet, 30 bin lira diyelim düşme oldu. Fark var 30 bin lira ama şunu söyleyebilir. Ya bu işin sonunda benim de biriktirdiğim param var. Biriktirdiğim parayla bir tane daire alsa ya da iki tane küçük daire alıp kiraya verse onların gelirleriyle aradaki farkı kapatabilir. Bu hesaplamayı herkesin bireysel kendi durumuna göre yapması gerekiyor. Şimdi bizi arayanlarla Şebnem Hanım ben uzun uzun bu hesapları yapıyorum. Kimine emekli olun diyorum, kimine emekli olmayın diyorum ama tabii son tercihi kendileri yapacaklar. Biz sadece rakamları ortaya koyuyoruz, tercihleri kendisinin. Ama ortak noktada buluşuyoruz. Özgür Bey, evet ben de böyle düşünmüştüm. Teşekkür ediyorum. Kafam daha şu anda rahatladı. Daha iyi oldu. Eşiyle beraber gelenler oluyor ofisimize. Onlarla beraber değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Çünkü çok önemli bir karar. Tek başına verilecek bir karar da değil. Eşiyle beraber arayanlar oluyor, gelenler oluyor. Beraber değerlendirmeler yapıyoruz. Bence bu değerlendirmeleri herkesin yapması lazım.
İşi bilen sosyal güvenlik uzmanıyla bu değerlendirmeleri yapın.
Tabii canım, çok
Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Bir danışmanlık parası verirsiniz sadece. Ama en azından biraz daha netleşirsiniz. Ne yapacağınızı bilirsiniz.
Evet.
Bağlı olduğunuz ilde, ilçede bir sosyal güvenlik uzmanı varsa gidip görüşün. Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidin, görüşün diyeceğim ama Sosyal Güvenlik Kurumu bu konularla ilgili size bilgi vermez. Herhangi bir görüşü de sizinle paylaşmaz.
Doğru.
Alo 170 diyeceğim, ama onlar da size bilgi vermez.
Peki Özgür, düşük maaşlılar için Doğru. Peki düşük maaşlılar için nasıl olacak? Yani ne bileyim hani 20.000 lira, 15.000 lira maaş alanlar.
Ya şimdi şöyle bakın, mesela bugün beni bir belediyede çalışan bir işçi kardeşimiz aradı. Sistemde emekli aylığı 17.000 lira.
Hı.
Ama kendisinin cebine giren para da 50.000 lira. Şimdi emekli olursa şayet 17.000 lirası %17 gibi bir artış olursa yaklaşık 20.000 liraya çıkacak.
Tamam.
Emekli olmazsa 50.000 lirası %25 gibi bir artış olsa 62.500 liraya çıkacak bakın şu anda.
Hı hı.
Şimdi 62.500 20.000 lira. Bu kişiye dedim ki siz 20.000 lirayla geçinebilir misiniz? Ya da iş bulabilir misiniz? Özgür Bey dedi, ben belediyede çalışıyorum. Ben iş bulamam. Yani bu yaştan sonra böyle rahat iş bulmak da kolay değil.
Tamam.
Aylığında düşme olacak. Bunu bileceksiniz. Belki en düşük aylığı alacaksınız ama çalışmalısınız dedim.
Hıı.
Çünkü yani 62 bin bir tarafta. Ama şöyle bir şey. Birisinin aylığı çalışırken 25 bin lira. Emekli aylığı da 12.500 lira. Ya bu kişi zaten önemli değil. Bu kişiler emekli olsun. Kişileri 2024-2025 ilgilendirmiyor. Bu kişiler emekli olsunlar. Böyle 12.500 liraya tamamlanan aylığı alanlar çok ilgilendiren bir durum yok zaten.
Hı.
Ya da 15.000 liraya kadar aylığı olacak olan kişilerde bir durum zarar ortada olmuyor.
Fark
En düşük emekli aylığı zaten 15.000 liraya tamamlanacak.
Ha, anladım. Evet, bu da çok merak ediliyordu çünkü düşük maaş o zaman ne olacak hani bizlere düşük olursa diye.
Türkiye'de önde giden şirketleri, Türkiye'nin önde giden kuruluşları, şirketlerin isimlerini vermemde sakınca olur mu?
15.000 <unintelligible> Vermeyin Özgür Bey. <clears throat>
Tamam. Türkiye'nin önde giden kuruluşları, en büyük firmaları, yani Türkiye'de iki tane en büyük zaten firma var, ikisi. Onlar havayolu şirketleri diyeyim. Buna benzer yurt dışı mesela Fransız ortaklığı şirketler diyeyim.
Hı hı.
Bu durumda olan kişiler EYT'lileri emekli olduktan sonra çalıştırmıyor.
Evet, biliyorum ya, biliyorum. Duyuyorum birçok insan, büyük firmalar da değil, küçük esnaf da aynı şeyi yapıyor. EYT'lileri çalıştırmıyor yanında. Bir düşmanlık var EYT'lilere nedense.
Yok, o firmalar çalıştırmıyor. Mesela Arap kökenli Türkiye'de gelip de böyle özel sektörde şirketlerimizi alan
Evet.
kişiler de, o kuruluşlar da çalıştırmıyor.
Evet.
Bu nedenle de yaklaşık Aralık ayında ben 150-200 bin arasında emeklilik müracaatı bekliyorum. Daha çok yüksek emekli aylığı alanlar. Bakın şu anda hiçbir yerde söylenilmeyecek bazı konuları anlatacağım size. Sadece yine bizim programımızda bunlar yer alacak.
Buyurun. Bir sözünüzü bağlayayım. Birazdan Çalışma Bakanı'nın açıklamaları var. Onu da ekrana getireceğiz. Özgür Bey'le beraber yorumlayacağız. Ayrılmayın yayından. Buyurun Özgür.
Şimdi bu durum, ben kişiler üzerinden olaya bakarken devletin kurumları açısından da bakıyorum. Yani devletin kurumlarını da zarara uğratmamak lazım. Şimdi yüksek rakamla çalışıyor. Ya bu kişi emekli aylığı da almıyor. Hatta devletin kasasına da sigorta primi giriyor. Neden bu kişinin aylığını düşürüp bu kişiyi siz emekli etmeye çalışıyorsunuz ki? Şimdi aklıma şu geliyor, bakın aklıma şu geliyor. Türkiye'de ortalama emekli aylıkları düşük ya Şebnem Hanım. 14.950 lira, 15.000 lira. Bence hükümet bilerek bu kişileri emekli etmek istiyor. Türkiye'de bu kişilerin emekli aylıkları yüksek olduğu için emekli olsunlar. Ortalama emekli aylıkları yükselsin diye bunu yapıyorlar.
Ha, çok ilginç bir tez hakikaten. Olabilir mi ya öyle bir şey?
Ve bunu yaparak da devletin kurumlarını zarara uğratacaklar. Hem kişileri hem devletin kurumunu zarara uğratacaklar. Bence burada bunu bilmemeleri mümkün değil. Ama ortalama emekli aylığı konuşulduğu zaman 15 bin lira Türkiye'de emekli aylığı çok düşük. Yaklaşık 150 bin yüksek rakamlı 50 bin lirayla 80 bin lira arasında emekli aylığı alacak 150 bin kişiyi sistemin içine dahil edecekler.
Evet.
Bu kişiler istemeye istemeye sistemin içine dahil olacak. Bakın aylığı 50 bin lirayla 80 bin lira arasında olan yaklaşık 150 bin kişi şimdi emeklilik sisteminin içine dahil olacak.
Yani
Madem ağlanıyorlar ya, para yok, emekliye nasıl vereceğiz, bakın şu kadar emekli. Madem bu kadar ağlanıyorsunuz, milleti neden zorla emekli ediyorsunuz? İki arada bir derede bırakıyorsunuz.
değil mi?
Bu durumda da bence orada yine bir cinlik düşünüyorlar. Bu kişiler emekli olsun, ortalama emekli aylığı artsın. Çünkü ortalama emekli aylıklarını arttırıp bir de o firmalar, o büyük firmalara da biraz yaranmak da diyebilirim.
Vay.
O durum da söz konusu olabilir. O firmalar da yanında yüksek rakamlı bu kişileri işten çıkarsın. Düşük rakamlı yeni kişileri işe alsın.